Karşılaşmasında Galatasaray Arsenal UEFA Kupası final karşılaşmasında ben Levent Özçelik ve arkadaşım Ömer Üründül sizlere yardımcı olacağız.
Final maçı adına yaraşır biçimde geçti. İlk yarıda Arif'in bu şutu baş döndüren bir pişmanlık yaratıyor.
Bir adam eksiltti Caponi. Hakan koşuyor. Arkasında Arif. Hakan. Hakan döndüğü yerden Ümit. Arif offside yok. Gol mü geliyor? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu olmaz. Bu olmaz. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Taffarel ve Seaman'ın koruduğu kalelerden ilk yarıda top geçmiyor.
Artık ilk 45 dakikada son an Nieto son düdüğünü çalabilir ve çaldı sevgili seyirciler.
Maçın en önemli pozisyonunu yakaladık. İnşallah ikinci yarı kupayı ülkemize götüren biz oluruz.
Ve ikinci 45 dakika başlıyor sevgili seyirciler. Galatasaray'ımız UEFA Kupası final karşılaşmasında Arsenal karşısında 0-0'lık ilk yarının ardından ikinci yarıya başlıyor. Hemen hatırlatmak istiyorum. 90 dakikalık süre beraberlikle sonuçlandığı takdirde uzatma dakikalarına geçilecek. Uzatma dakikalarının bir özelliği var. Golden Goal, yani altın gol uygulaması bu karşılaşmada geçerli. Uzatma dakikalarında takımlardan biri golü attığı takdirde kupa onun olacak.
Parken stadında ikinci yarıda da gole yaklaşıyoruz. Hakan'ın bu şutu ağlarla buluşacak gibi yapıp direği tercih ediyor.
Hakan gol pozisyonu, direkten döndü top, aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Neden bizden yana değil şans?
Adams'la kalemize geldikleri anda görünmeyen bir el bu kez sanki Galatasaray'a yardım ediyor.
Arni girdi içeriye. Tehlikeli pozisyon. İçeriye çıkarttı. Bravo Adams. Bravo Adams. Tebrikler Adams. Maç başından bu yana Arsenal'ın yakaladığı üzerine su içilecek pozisyon. Ümit'i içeriye doğru gönderdi Hacı. Hakan vurdu. Out. Ve karşılaşmanın 90 dakikalık süresi sona eriyor. Artık uzatma dakikaları, artık UEFA Kupası'nın sahibi ya altın gol sonrasında belirlenecek veyahut da penaltı vuruşlarıyla.
Uzatma devrelerinin ilkine Arsenal'li Adams'ın Hacı üzerindeki yiğitlik denemesi damga vuruyor. Hakemin Hacı'yı oyundan atması Kopenhag'da havayı birden ağırlaştırıyor.
İçeriye giremiyor. Bırakmadı Adams. Oh, çok sert, çok sert, çok sert Hacı. Neden Hacı? Sarı kart Adams'a, kırmızı kart. Hacı'ya kırmızı kart.
Fatih Terim 10 kişi kalan takımını ateşlemek için her şeyi yapıyor.
İlk 15 dakikanın son düdüğü geliyor sevgili dinleyenler.
İkinci uzatma devresinde başrolde Taffarel var. Yaptığı bu kurtarış Galatasaray için filmi başa sarıyor.
Sağ kanat Parla, onun ortası Taffarel. Bravo Taffarel! Taffarel!
Taffarel, Taffarel. Taffarel, Taffarel, Taffarel.
Galatasaray 10 kişiyle maçı penaltı atışlarına taşıyor.
Lopez Nieto artık daha fazla riske girmedi ve 120 dakikanın son düdüğünü çaldı. Sevgili seyirciler, UEFA Kupası'nda müthiş bir 120 dakika izledik ve artık kupa penaltı vuruşları sonrasında sahibini bulacak.
Nihayet İngilizlerin hep önünden döndüğümüz o sarsılmaz kalesiyle baş başayız.
Kritik bir an. Ergün, Ergün ve gol! Beklediğimiz gol işte buydu aslında. Ergün'le 1-0 öne geçiyoruz.
Hocam bana güveniyordu. İlk penaltıyı sen atar mısın dedi. Ben de tabii atarım dedim.
Şuker geliyor. Taffarel dikkatli ve direkten döndü. Ve direkten döndü Tanrım. Tanrım ne olur kesilmesin, devam etsin. 26 golü var Avrupa Kupalarında. Hakan ve gol! Hakan ve gol! Düdük çaldı. Parla geldi ve top ağlarda 2-1. Tuttuk nefeslerimizi bir kez daha. Haydi ümidimiz. Haydi ümidimiz. Ümit ve ters köşe. Biri sağa biri sola. 3-1. Az kaldı çocuklar. Az kaldı. Vieira. Taffarel çizgide. Haydi Tafi. Haydi Tafi, gol direkten döndü. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Popescu müjdemi isterim der gibi yaklaşıyor topa. Ve Türk futbolunun en sevinçli manşetini atıyor. Galatasaraylı futbolcular hesapsız bir cüretle çıktıkları finalde mutlu sona böyle ulaşıyor.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ve gol. Gol! Kupa bizim. Gol Levent'ciğim, gol! Kupa bizim. Kupa bizim. Tanrım. Tanrım şu güzelliğe bakın.
Gerilimli atmosferinden dramatik anlarına kadar Parken Stadında o gün olan bitenler TRT spikeri Levent Özçelik'in mikrofonuna bir tür sanatkar üslubuyla giriştiği anlatımına böyle yansıdı.
Buradaki ortamı sizlere anlatmak öyle zor ve de öyle kolay ki.
Yeter ki bu ülkenin insanlarına güvenilsin, bu ülkeyi devamını getirir.
Lennart Johansson da her ikisini tebrik ediyor. Kupayı Lennart Johansson veriyor. Hakan ve Bülent'e UEFA Kupası Galatasaray'ın.
Galatasaray'ın 2000 yılındaki Avrupa başarıları hep hatırlanacak. Ancak kupa finalindeki mücadelesi ve Avrupa Kupası'nı kazanmasının yüreklerde bıraktığı tat hiç mi hiç unutulmayacak.